Hoş geldiniz sevgili boğalar. 28 Ekim Boğa burcunda gerçekleşen ay tutulmasının enerjisini okumak niyetiyle açılım yapıyoruz. Ve boğa burçları ay tutulmasından derin etkilenecek burçlardan birisi. Bakalım sizin enerjiniz nasılmış? Kartlarımı seçerken niyetlerimi yapayım. Bu açılımda duymam gerekeni duymaya, görmem gerekeni görmeye, anlamam gerekeni anlamaya niyet ediyorum. Sorduğum tüm sorulara en doğru, net, anlaşılır cevaplar alabilmeye ve bunları yaşam planıma dahil ederek doğru kullanabilmeye niyet ediyorum diyelim. Bol bol kartlar seçeceğiz. Bu arada tutulmaların etkileri 3 ay öncesi, 3 ay sonrası olmak üzere 6 aylık bir süreci etkiler. Biz de ona göre niyetimizi yaptık. Para kralı, değnek dörtlüsü, değnek ası. Güzel enerji, güzel. Şimdi sevgili boğalar, açılımın kalbinde kılıç altılısı geldi. Bazı boğalar bir yerden uzaklaşıyor olabilirler. Bir yerden ayrılma durumu söz konusu olabilir. Yer değişikliği olabilir. Burada enerji aslında güzel. Negatif bir enerji değil bu. Ama biraz belki sıkıntılı ya da biraz sert, sivri bir kararla yola çıkılmış olabilir. Bu tabii ki içsel bir yolculuk da olabilir. Kendi içinize dönme durumu, bir karar vermek, bir keskinlik, netlik, bir şey belirlemek ve artık belki de şöyle de olabilir. Zihinsel konulardan biraz duygusal konulara doğru geçiş de söz konusu olabilir burada. Anlatabiliyor muyum? Çok fazla zihin çalıştırmış, boğalar çok fazla düşünmüş, düşünmüş, bazı eylemler yapmış olabilirsiniz. Ve bunların sonucunu belki tam olarak alamamış olabilirsiniz. Ve burada artık ben olması gerekeni yapıyorum. Yaptığım eylemlerin sonucunda kaybettiklerim de oldu, kazandıklarım da oldu. Ama daha çok kaybettiklerinize tabii biraz burada odaklı görünüyorsunuz. Kazandıklarınızı da mutlaka düşünün. Bu süreçte ne kaybettiniz, ne kazandınız, bunun bir skalasını yapın yani. Buraya kazandıklarınızı, buraya kaybettiklerinizi yazın. Bir karşılaştırma yapın bakalım. Hangisi hangisine değerdi? Gerçekten bu enerjiye geçmeye değer mi? Çok düşündüm, olmadı. Bir yol bulamadım, bir çıkış bulamadım. Elimdekileri de kaybedecektim neredeyse.
Artık ben kalbimin sesini dinliyorum enerjisine de geçilmiş olabilir. Aslında burası da yine güzel açıldı. Az önce söylediğim gibi elinize bazı şeyler geçmiş bu süreçte. Bir kazanç da var burada. Bir paylaşım da var. Güzel bir durum da söz konusu. Yapılan eylemlerin karşılığı da alınabilir. Ama sizin düştüğünüz tuzak şu. Kendi tuzağınızdan bahsediyorum sevgili boğalar. Kalbinizin size kurduğu <laughs> bir tuzak olabilir bu. Negatif olanlar, kaybettikleriniz, yitirilenler, eksik olanlar, dökülmüş olanlar, saçılmış olanlar çok aklınızı karıştırıyor olabilir. Bu yolda elinize geçen de çok güzel şeyler olmuş. Hani burada bu açılımda net olarak görünebiliyor. Şimdi boğaların duygusal enerjisine, duygu durumlarına bir bakalım. Alev kartlarımızı kullanacağız. Duygular nasılmış? Bilge, çok güzel. Yani sizin bu yaşadığınız süreç, öğrendiğiniz şeyler artık cebinizde kar kalmış yani. Bir mevzuyla ilgili aydınlanma, olgun, bilgece alınan kararlar. Bakın ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Bakın olgun ve bilgece kararlar almışsınız aslında. Yani burada verdiğiniz kararların sonucunda negatif bir enerjiye girmeniz gerekmiyormuş. Siz kendi negatifinize düşüyorsunuz biraz. Kendi kendinizi manipüle ediyor gibi görünüyorsunuz burada. Lütfen kazandığınız bilgeliğin farkına varın. Ruhsal olarak ne kadar büyüdüğünüzün, nereden nereye geldiğinizin, yolculukta nereden nereye geldiğinizin ve elde ettiklerinizin kıymetini bilin, farkına varın. Bunlar sizin için çok değerli, çok önemli olacak. Şimdi kararsız enerjide bir kısım boğalar. Yine burada zaten bu enerjiyi vermiştik. Gitmek mi, kalmak mı, vazgeçmek mi, çabalamak mı, zihinle mi karar vermek yoksa kalbimle, duygularımla mı karar vermek? Bunları bir dengeye getirmek gerekiyor. Bakın kafeste hissediyor bazı boğalar. Kapana kısılmış, zihin ve düşüncelerde hapis. Bakın kendini kapatma. Zihin hapishanesi. Size zarar veren tek enerji sizin zihin hapishanesinde sıkışmış olma enerjiniz. Sizde kararsızlık yaratan, kafa karışıklığı yaratan durum bu ama çok büyük bir bilgelik kazanmış boğalar. Bu süreç sizin gelişiminize, olgunlaşmanıza, ruhsal büyümenize hizmet etmiş aslında. Bunu fark etmeniz, bunu görmeniz gerekiyor. Yani duygu durumunuz bu şekilde. Aslında çok güzel şeyler var. Sadece duygularda kendi kendini manipüle eden bir boğa var burada. Katina kartlarımıza da bakacağız. Katina bize ne söylüyor peki?
Balık. <laughs> O deste. Bakın burada yine bir <laughs> boşluk enerjisi, yani aslında boş olmayan ama boğaların boşluk hissettiği durumlar söz konusu. Anlatabiliyor muyum? Yine buradaki balık enerjisi şöyle bir şey anlatıyor. Yani aslında balık güzel bir enerjidir. Bolluk, bereket, kısmetler, şans güzel bir enerjidir ama Katina destesindeki balık bir nevi bu kararsızlığı anlatıyor. Seçim yapılması gerektiğini anlatıyor. İki arada bir derede kalmak, ne yapacağını bilememek, kararsız enerjiler, sabırsız enerjiler. Bununla yüzleşip bir netlik kazanıp hayatına bu şekilde devam etmek anlamına gelir Katina'daki balık kartı. Dediğim gibi bazı alanlarda boşluk hissediyor boğalar ama aslında boşluk yok. Hayatınızda ciddi bir doluluk var yani ve güzel enerjiler var ama siz kendi zihninizin cehennemine düşüyorsunuz sevgili boğalar. Ve tabii ki burada net olarak zaten burada sonuç kartı olarak da İsfahan geldi. Elmasın ruhu İsfahan'da tutum değiştirmeniz gerektiğini net biçimde söyledi. Yani bütün açılım bunun üzerine <laughs> geldi resmen. Hep aynı şeyi söyledi. Hep aynı mesajı aldık. Tavrını, tutumunu değiştir. Diyor ki ağlanıp sızlanarak bir şey elde edemezsiniz. Aynı şeyleri tekrarlayarak aynı hatalara düşersiniz. Değişikliği yapamazsınız. Gerçekten zafer kazanacağınızın sözünü veren bir karttır bu. İsfahan, elmasın ruhu ve bu zafere giden konuda net biçimde sizin tavır ve tutum değiştirmeniz gerekliliğidir. Çok net mesaj geldi gerçekten. Şimdi Rumi'den destek alacağız tabii ki. Şuraya bir kart seçelim. Kadehlerin içi olma. Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benimdir. Bakın bu kararsız boşluk enerjisinden çıkabilmek için boğaların yapması gereken şey şu. Size zevk veren, keyif veren, hoşunuza giden şeyleri yapmalısınız. Ruhunuzu beslemelisiniz. Şu anda ruhunuzun bir ilgiye, sevgiye, şefkate, Bir şeylere ihtiyacı var. O yüzden hayatınızda boşluk hissediyor olabilirsiniz. Bu boşluğu siz dolduracaksınız sevgili boğalar. Doldurabilirsiniz. Bu enerji, bu güç sizde var. Bu fırsatlar var. Fırsatları değerlendirin. Sosyal çevrenizi genişletebilirsiniz. Dediğim gibi işte müzik, resim, sanatla ilgilenebilirsiniz. Ne zevk veriyorsa size, ne keyif veriyorsa, sizi mutlu eden şey neyse hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Boğaların enerji alanında buna ihtiyaç var. Şuraya da bir bakalım. Çok güzel. Bu kafesten çıkılıyor bir kere. Zaten burada Esfahan da söyledi. Zafer var, başarı var, yeniden başlamak var, sıfırdan başlamak var. Bir tazelenme enerjisi var. Temiz, saf bir enerjiyle ve bu durumu da kontrol altına alarak artık enerjinizi de yenileyerek zaten hayatınızda çok ters giden, çok sıkıntılı süreçler yok. Aslında başarılar da var, güzel şeyler de var. Kararlılık, duygular hepsi harmanlanacak sizin hayatınızda. Güzel bir enerjiye dönüşecek ve bunu dönüştürecek güç sizde var. Bunu başarabilirsiniz. Sadece kendinize inanmanız gerekiyor, yola çıkmanız gerekiyor, bir başlangıç yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili tavsiyelerimizi de verdik zaten. Şimdi eril dişil kartlarımızı konuşturalım. Bakalım eril enerjiler dişil için ne söylüyor sevgili boğalar? Ve dişiller erile ne söylüyor? Partnerinizin burcunu da dinleyebilirsiniz bu kartlar için. <laughs> Sen benim her şeyimsin, sana kurban <laughs> olurum dedi. Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin, anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın. Bakın, zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Şimdi burada bir gariplik var. Aşk. Ben aşkın ta kendisiyim. Ben ilahi aşkım. Aslında çok güzel geldi karşılıklı. Ama burada bana garip hissettiren durumu söyleyeceğim hemen. Eril enerjiler dişile karşı çok güzel duygular besliyor ve ruhuna iyi gelen bir enerji olduğunu söylüyor dişilin. Ve burada boşluk ve kararsızlık, işte zihin cehennemine düşme enerjisi vardı. Bir kısım boğalar hayatlarındaki dişil enerjiden acaba istedikleri sevgiyi, ilgiyi, karşılığı bulamıyorlar mı? Aslında ruhuma iyi gelen sensin ama sen yoksun. O yüzden benim ruhum boşluk içinde, kararsızlık içinde çırpınıyor, zorluk çekiyor gibi bir durum mu söz konusu?
Enteresan. Bu da sizin hayrınıza hizmet ediyor olabilir. Bakın burada bilgelik enerjisi de vardı ya. Bilge enerjiyle buradan çok güçlü, çok daha güzel yeni başlangıçlarla çıkacaksınız. Zaferle çıkacaksınız. Lütfen yitip gidenlere, kaybolanlara, negatif enerjilere, yani negatife düşmemeye gayret gösterin bu süreçte. Zaten ay tutulması hani biraz bizi aşağı çekme durumu söz konusu olabilir. Biraz enerjimizin düşmeye meyilli olduğunu görebiliriz. Buna biraz dikkat edin, özen gösterin. Kendinizi yüksek tutmaya çalışın ve ruhunuzu besleyecek şeyler yapmaya çalışın. Zaten dişil enerji de aşk diyor yani. Aslında bende de diyor var ateş yanıyor. İlahi aşkım. Burada dişil enerji biraz daha farklı bir enerjide. Anlatabiliyor muyum? Yani eril enerji dişile çok kanalize. Ama güneş geldi. <laughs> Çok güzel. Dişil enerji daha farklı bir duyguda. Yine aşk var, yoğun duygular var ama ilahi aşkım demiş. Bir tane daha kart seçeceğim. Burada bir tam anlayamadım. Dişil <laughs> enerji tam ne söylüyor bakalım. Değnek Sultanı, ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir. Şimdi şöyle olabilir. <laughs> Yani bazı dişiller ne yaptığının farkında olmayabilir. Ne yaptı derken erile nasıl hissettirdiğinin farkında olmayabilir. Farkında olmadan ona böyle belki bir boşluk hissi hissettiriyor olabilir. Bazı dişiller de burada maalesef kendisini erilden çok daha fazla seviyor ve değer veriyor olabilir. Kendisine dönük biraz ego, bencil enerjiler söz konusu olabilir. Fark etmeyen dişiller için umarım bu açılımda fark edersiniz. Erilin kalbinde, içinde, ruhunda bir boşluk yaratmış olabilirsiniz. Lütfen ilginizi, şefkatinizi, ruhunu besleyecek şeyleri eril için yapmaya gayret gösterin. Erilin buna ihtiyacı var. O zaman güneş doğacak aranızda, çok güzel bir aydınlanma olacak, ferahlama olacak. Ama biraz daha bencil, kendine dönük enerjilerde olan dişiller varsa, eril enerjiler için söylüyorum. Sizin hayatınızda böyle bir dişil varsa bakalım size nasıl bir mesaj gelebilir. Dinar olmuş. <laughs> Yani ateşin kalbinde saf altın mutludur. Yani bu ateş sizi yakıyor biraz. Evet. Yani ama Çok da mutlu da ediyor. Biraz <laughs> karmaşık bir enerji var. Sanırım bazı erillerde bu şekilde biraz sınanacaklar. Bu yanmak, belki biraz ateşin kalbinde kalmak. Bu enerji sizi buradan çıkaracak gücü, desteği, zaferi elde edebilecek gücü, yeni başlangıçlar yapma enerjisini size getirecektir. Buna sizin ihtiyacınız var gibi görünüyor. O şekilde geldi mesajlar. Ay tutulmasının enerjisi böyleydi. Biraz ağır gelmiş olabilir. Ama bunun geçici bir süreç olduğunu da hiçbir zaman unutmayın. Dolunayın ışığı yolunuzu aydınlatsın. Sizin için de şifalar olsun sevgili boğalar.